Çok terimli ifadelerin açılımı örnek soru 2. Bu videomuzda çok terimli ifadelerin açılımı konusuna bir örnek sorunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. 2x artı y eksi z artı t üzeri 7 açılımında x küp z küp t'li terimin katsayısı kaçtır? Bu şekilde bir soruyla karşılaştığımızda ilk iş bize hangi terimin katsayısı sorulmuşsa ondan buradaki ifadelerin hangi üslerinin alındığını tespit edeceğiz. X'li bölümün burada x küp olduğuna göre 3. üssü alınmış. Y'li bölümün burada hiç y'li bulunmadığı için 0. üssü alınmış. Z'li bölümün burada üssü 3 olduğu için 3. üssü alınmış. T'li bölümün burada t bulunduğu için 1. üssü alınmış. Şu alttaki bütün üsleri topladığımızda buradaki 7'yi vermesi gerekiyor ki topladığımızda veriyor. Şimdi formülümüze başlayalım. 7'nin 3, 0, 3, 1'li çok terimli kombinasyonu çarpı 2x üzeri 3 olacak. Çarpı y üzeri 0 çarpı eksi z üzeri işareti mutlaka alacağız. 3 çarpı t üzeri 1. Bu bölüm 7 faktöriyel bölü 3 faktöriyel çarpı 0 faktöriyel çarpı 3 faktöriyel çarpı 1 faktöriyel şeklinde hesaplanıyor. Çarpı bu kısımları hesaplayalım. 8x küp y üzeri 0 1'dir. Eksi z küp çarpı t. Buradan 7 faktöriyeli 7 çarpı 6 çarpı 5 çarpı 4 çarpı 3 faktöriyel diyelim. Şu 3 faktöriyelle şu 3 faktöriyel gitsin. Şuradaki 3 faktöriyel 6 eder. Şuradaki 6 gitsin. 0 faktöriyel ve 1 faktöriyel 1 ettikleri için şu yukarısı kalır. 7 kere 5 35. 4 ile de çarparsak 140. 140 çarpı burayı çarpacak olursak eksi 8 x küp z küp t. Eksi 8 ile de bunu çarparsak eksi 800 eksi 4 kere 8 32 eksi 1120 x küp z küp t elde ederiz. X küp z küp t'nin katsayısı eksi 1120 olarak bulunmuş olur. Bu şekilde bu örneğimizi burada noktalıyoruz.